Fidan satışlarında genelde kayısı. Kayısı para için yine köylülerimiz kayısı yoğun bir şekilde dikim yapılacak. Gelen telefonlar da onu gösterir. Siparişlerimizi aldık. İşte Kabaağaçlı, Hacı Halil, Çatalca. Bir de Kadıoğlu diye bir çeşidimiz var. Onu da çoğalttık. Meyve çeşidi dahil bir 200 bin civarında bir fidanımız var. Burada 36 çeşit ürünümüz var. Orman bitkileri de var. Onlara da bu yıl başladık. Akasya, çınar, akçaağacı, pavlonya, çam grubu, ondan sonra o ürünlere çalı grubu. Mesela alıç üretimine de başladık. Dağlık bölgelere, alıç bahçeleri kurulum yapacak arkadaşlara da yoğun bir badem üretimimiz var. Dağlık bölgelere, susuz bölgelere. Şimdi bir de yeni bir ürünümüz var. Bodur kayısıya geçiyoruz. Bodur erik, bodur şeftali. Zaten bodur elma çeşitimiz var, bodur armudumuz var. Şu an bu yıl itibariyle şu an aşılama yapacağız. Hazırladık. Onlar da laboratuvarda üretilip geliyor. Meribol'un GF, Karnem diye bir çeşitlerimiz var. Bunlar soğuğa dayanıklı, hastalığa dayanıklı, laboratuvarda üretilen bir ürün bunlar. Bu yıl inşallah nasip olursa birkaç gün içinde bodur ürünlerimizi de aşılama yaparak önümüzdeki yılın sonbaharında bir dönüme 80 adet dikmek kaydıyla şimdi aşılama yapıyoruz. 2023'ün sonbaharında satışa hazır hale getireceğiz. Malatya'da ilk defa biz yapıyoruz. Bodur çeşitlere biz geçtik. Dönüme 80 adet dikmek kaydıyla atayım 10 dönüme 80 ağaç dikeceklerine 800 ağaç dikebilirler. Böyle bir imkan sağlayacağız inşallah. Bodur badem, bodur şeftali, bodur kiraz, bodur kayısı, bodur erik. Genel çeşitli armut, elma, ayva. Böyle bir Malatya'yı artık bir Avrupa'yı model olarak, yani arazilerimiz kısıtlandı. Ondan dolayı bölümlerden dolayı araziler ufaldığı için bodur çeşitlere geçmemiz lazım. Önemli olan verim almak. Çiftçilerimize önerilerimiz bilinçli bir tarım yapılması lazım. O da işte inşallah yeni yeni bilinçleniyor köylülerimiz. Kayısının para etmesiyle de inşallah emeklerinin karşılığını alırlar. Alıyorlar da. İnşallah yani bu daha da geliştirerek biz de kendimizi geliştirerek bugün 2023'ün sonunda biz Avrupa'ya da fidan göndereceğiz. Nasip olursa bodur elma, bodur armut, bodur kayısı, kiraz, erik, vişne, şeftali, badem. Avrupa'ya da orada da çalışmalarımız var, orada da iş yerlerimiz var. Ondan dolayı biz 2023'ün sonunda Beydağ Fidancılık olarak Yurt dışına da açılıyoruz. Azerbaycan, Türkmenistan, Kazakistan o bölgelerde çalışmalarımız var. İşte bodur çeşite geçmemizin amacı oydu. Oralar genelde bodur istiyor. Daha bilinçli tarım yapıyorlar orada. Ondan dolayı bu klasik üretim artık yavaş yavaş bırakacağız.
Samet Ede. Yaklaşık olarak 1500-2000 arası aşı vuruyoruz. Yaklaşık olarak 15 tane aşımız var. Bunun yanında 30-40 civarı bağlamacımız oluyor. 4 aşısı ve aşısız olarak ikiye ayrılıyor. Zaten 5 çeşit aşımız var. Kaba aşı, Hacı Halil, Çatalca, Hasan Bey, Kadıoğlu.